FETÖ'cülerde böyle bir şey yok. Adam demiş dönem tarikat dönemi değil, imanı kurtarma dönemi. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. O kadar insanın da imanı gitti. Yanlış hareketler. Bin yıllık tarikatlar dönemi bitmiş de başka bir dönem açıldı. Böyle böyle saçma saçma düşünceler ortaya çıkar. Sonuç sapkınlıklar. Sonucu bu. İşte FETÖ'nün ortaya çıkışı böyle oluyor. Kökü yok. Kökü kökü. Kökü olmayan bir şey hayatta duramaz. Yıkılır gider. İşte bunların önünü açmak için o dönem malumunuz Refah Partisi'ni kapattılar. Yani böyle İslam'ın doğru anlaşılıp, doğru anlatılan, doğru yaşanan yerlerini kapattılar. E şimdi de işte adamlar hayıflanıyorlar. Efendim işte bunları kim palazlandırır? Kim palazlandıracak? Bunu palazlandıran sistemin kendisiydi. Sistemin adamıydı. Niye? İslam'ın doğru anlaşılması istenmiyor. Bu konular çok uzun konular. Bunları geçiyoruz. Velhasıl değerli arkadaşlar, orada Suriye'de böyle bir olay yaşanıyor. Bu oradaki halkın hayrınadır. Müslümanların hayrınadır. Çünkü bir zalimden kurtuluyorlar. Bizim ülkede bazıları özellikle